Analı Kızlı Yöresel Ürünler standındayız. Bakın girişte burada ince gözlemelerimizi falan misafire ikram ediyorlar. Turşular herkes gelmiş tadına bakıyor. Efendim hayırlı olsun. Daha önce yeriniz var mıydı?
Teşekkür ederim.
İlk yeriniz mi? Biraz bilgi alalım sizden.
İlk yerimiz, önceden internetten satış yapıyorduk. Şu anda dükkanımızı açalım kızımla dedim. Analı kızlı
Harika.
Merhabalar.
olarak beraber analı kız.
Instagram'dan mı satıyordunuz?
Evet.
Evet, Instagram üzerinden.
Nedir geçiyor ismi?
Analı kızlı yöresel ürünler.
Analı kızlı yöreler.
Hala satıyorsunuz.
Aynen.
Hala devam ediyoruz, evet.
Güzel. Neler var, neler satıyorsunuz internet üzerinden?
Çubuk'ta yetişen bütün yöresel ürünler. Turşumuz, halebimiz, lahanamız, eriştemiz, peynirlerimiz, mantı, dolma, her şey var yöresel ait.
Mantımız.
İsterseniz bir de içeriği gezip bakalım.
Tabii ki, buyurun.
Tabii buyurun.
Evet, hemen içeriye giriyoruz. Bakın içeride neler bizleri bekliyor. Hemen hanımefendiler bize anlatacaklar. Bu ürünün büyük bir çoğunluğu siz yapıyorsunuz galiba.
Evet, biz yapıyoruz.
Aynen. Sebzeli tarhanalarımız.
Buradan başlayalım.
Güzel. Kaç kişi kaç kişi çalışıyor sizde?
Domates kurularımız.
Üç kızım var. Annem var.
Anneannemiz burada.
Ha, burada.
Anne, <laughs> evet. Büyük anne, anne, anne
Anneannemiz.
Ve komşularla falan bayağı bir evet.
kız devam. Aynen, aynen eş dost, akrabalar.
Harika. Erişteler var burada.
Aynen sütlü eriştelerimiz bunlar.
Güzel oluyor bunlar arkadaşlar. Peynirli tereyağlı değil mi?
Hakiki nar eşkilerimiz direkt İskenderun'dan getiriyoruz.
Yörük Ana'nın da var ürünleri burada. Güzel.
Evet.
Ee, yaprak.
Yapraklar annemin bahçesinin yaprakları.
Hı hı.
Ezmelerimiz, bunları da kendimiz
Ezmelerimiz kendimiz
Bunlar
yapıyoruz.
yapıyoruz.
sizin.
Domates ezmelerimiz.
Evet.
Vişnelerimiz yine.
Bahçelerimizin yine. Aynı şekilde turşularımız. Bunlar hepsi kendi imalatımız.
Biber salçamız, domates salçamız, onları da tekrar İskenderun'dan getirtiyoruz.
Güzel.
Turşularımızı biz kendimiz itinayla tek tek kuruyoruz.
En çok internetten hangi ürün satılıyor?
Tabii ki de turşu.
Tabii ki de turşumuz.
Çubuğun meşhur turşu tabii ki de.
Kırılmadan gidiyor mu?
Evet, şu şekilde gösterebiliriz. Tek tek kuruyoruz biz bunları.
Şu an ne kadar turşuların fiyatları? Sezon açıldı galiba bildiğim.
üç yüz elli, dört yüz, iki yüz o civarda gidiyor.
Boyutuna göre de değişiyor
Tabii ki kilosuna
Tabii tabii boyutlarına
arkadaşlar fiyatlar.
göre değişiyor.
göre. Üste yeni kurduk, daha sütleri yeni çıkıyor küçük oldukları için. Turşularımızın sütleri yeni çıkmaya başladı.
Her çeşit lahanamız, mısırımız.
Mısır turşumuz var.
Herkesi bekliyoruz, evet.
Şöyle fasulye turşumuz var, lahana, her çeşit var.
Evet, herkesi bekliyoruz.
Evet, peki çok teşekkür ederiz. Şöyle bir el sallayalım kameraya.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Hepinizi bekliyoruz.
Ayağınıza sağlık.
Bu nedir?
Yayık ayranı.
Köyde geleneksel.
Aynen yoğurdunu biz kendimiz yapıyoruz. Bu şekilde.
Ekşi ekşi.
Aynen öyle. Çok eşki değil ama <laughs> biraz tatlı.
Yani zamanla ekşiyor zaten o.
Aynen şu şekilde.
Gelenlere satıyorsunuz.
Aynen satıyoruz.
Evet, ikram edildi buz gibi yayık ayranın tadına şimdi bakıyoruz. Oh vallahi yazın sıcakta da pek güzel gidiyor. Geldiğinizde tadına bakmadan ayrılmayın diyoruz. Gezmeye devam ediyoruz.